Merhaba sevgili gençler, 4. sınıf Türkçe kitabımızın 74 ile 80. sayfalar arasındaki Sevgi Çuvalı adlı parçamızın hazırlık çalışmaları ve etkinlik cevapları ile karşınızdayız. Tabii önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz, yorum yazıp WhatsApp gruplarında paylaşmanızı rica ediyoruz. Ayrıca bu videonun altında 4. sınıfların tüm kitaplarının cevapları, evet tüm kitaplarının cevapları ve tüm yazılı sorularınız var. Bu videonun altındaki açıklama kısmına gittiğiniz zaman orada her şeyi bulabilirsiniz. Sevgi çuvalı iki tane hazırlık çalışmamız var arkadaşlar. Bir arkadaşınıza yardım ettiğinizde neler hissedersiniz ve sizce kardeşlik nedir sorularına güzel iki cevap yazdım. Kendim yazdım arkadaşlar, başka bir yerde kopya değil, onun için rahatlıkla yazabilirsiniz. Birinci soru, arkadaşınıza yardım ettiğinizde neler hissedersiniz? Şöyle cevap verdim. Her şeyden önce yardım ettiğin için çok mutlu olurum. Daha sonra arkadaşıma ona yardım ettiğim için mutlu olması beni çok sevindirir. Evet, arkadaşıma yani ona yardım ettiğim için mutlu olması beni çok sevindirir ve böylece daha çok kişiye yardım etme isteğim doğar ve kendimi çok değerli hissederim. Evet, gerçekten başka insanları yardımlarınızla mutlu ettiğiniz zaman siz çok mutlu eder ve kendinizi daha da yardımsever hissetmeye ve kendinizi daha da değerli hissetmeye başlarsınız. Bu çok önemli arkadaşlar. İkinci soru, sizce kardeşlik nedir? Buna da özgün bir cevap verdim. Kardeşlik kelimesi karındaşlık. Yani aynı karından gelme. Evet, kardeşlik buradan geliyor. Aynı karından gelme anlamına gelir. Kardeş onun için denir. Aynı anneyi paylaşmakla başlar. Şurada yanlış yazmışım. Aynı yazmışım. Aynı olacak. Evet. Aynı anneyi paylaşmakla başlar kardeşlik. Ancak daha sonra aynı şeyleri hissetmek, aynı şeyleri düşünmek, aynı şeylere sevinip ve üzülmektir kardeşlik. Ortak hayallere sahip olabilmektir kardeşlik. Evet, bu cevabı verirseniz öğretmeniniz sizi tebrik edecektir. Kardeşlik böyle bir şey. Önce aynı karından doğarız ama daha sonra aynı şeylere üzülür, aynı şeylere sevinir, aynı hayallere kapılır, aynı şeyleri hissedersek işte kardeşlik budur arkadaşlar. Evet, siz şunu durdurup yazın. Bir sonraki sayfayı hazırlamaya gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki sayfamıza ve birinci etkinliğe geldik. Hazırlık çalışmalarının iki sorumuzu beraberce güzelce yaptık. Şimdi burada kelimelerin anlamlarını tahmin edin. Kelimelerimiz mahsul, adalet ve tembih. Önce tahmin edin, sonra anlamını sözlükte bulun ve en son bir cümlede kullanın diyor. Ben sizler için tabii ki önceden hazırladım. Mahsul neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra da kelimeleri sözlük defterinize yazın. Sözlük defteri arkadaşlar kitabınızın arkasına açtığınız zaman orada sözlük defteri var. Oraya yazmanızı istiyor bu kelimeleri. Tahminim. Tarlada elde edilen ürün anlamı neymiş?
Ürünmüş arkadaşlar. Gerçekten de doğru tahmin etmişim. Cümlem bu yıl mahsul çok iyi oldu. Adalet. Ben şöyle tahmin ettim. Herkesin hak ettiğini alması anlamı neymiş bakalım. Hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetme. Evet, pek yakınmış tahminime. Cümlemde şu, adalet gelişmenin temelini oluşturur. Evet, adaletli olmayan ülkeler asla gelişmez. Bunu bilin sevgili gençler. Tembih. Neymiş bakalım tembih? Benim tahminim uyarmak, ne yapacağını söylemek. Sözlük anlamı neymiş bakalım? Bir şeyin belli biçimde ve yolda yapılmasını söyleme, bunu üsteleyerek hatırlatma, yani ısrar etme. Üstelemek, ısrar etmektir arkadaşlar. Bunu üsteleyerek hatırlatmakmış. Cümlem, onu bu konuda sıkı tembih ettim. Evet, üç tane kelimemizi, anlamını, cümle ve tahminimizi yazdık arkadaşlar. Siz videoyu durdurup yazın. Ben ikinci etkinliğe geçiyorum. Burada da 4 tane soru var. Soruları metine göre cevaplayınız diyor arkadaşlar. Şöyle ekranda hepsi bulunsun. Rahat rahat cevaplayın siz de. Ne diyor? Barış Manço'ya göre öğrenilmesi gereken ilk dil nedir? Evet, Barış Manço ne diyor? İnsanın öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dildir diyor. Evet, tatlı dili öğrenmeniz gerekiyor diyor. İkinci soru. İki kardeş babalarının ölümünden sonra birbirlerine nasıl davrandılar? Babaları öldükten sonra birbirlerine çok yakınlaşmışlardı değil mi? Evet, iki kardeş babalarının ölümüyle daha da yakınlaştılar. Büyük küçüğü kollamaya, küçük de büyüğe saygı da kusur etmemeye dikkat ediyordu. Evet, bu şekilde davranmaya başlamışlardı sevgili gençler. 3. Babaları vefat etmeden önce, yani ölmeden önce oğullarına neyi tembih etmiş? Yani hangi konuda uyarmış, hatırlatmada bulunmuş? Baba vefat etmeden önce iki oğluna mahsulü ikiye bölmüş ve adaletli olmalarını sıkı sıkıya tembih etmişti değil mi sevgili gençler? 4. İki kardeş mahsullerinin omuzlama sebebini nasıl anladılar? Azalmama, özür diliyorum. Mahsullerinin azalmama sebebini. İkisi de kardeşine götürüyordu taşıyıp gece gizlice ve ikisinin de mahsulü azalmıyordu, tam tersine artıyordu değil mi? Peki bunu nasıl anladılar biliyor musunuz? Bir gece iki kardeş sırtında buğday çuvalı birbirinin ambarına götürüyorlardı. İki ambarın orta yerinde karşılaştılar. İkisinin de sırtında kocaman çuvallar vardı. Olanı biteni anlamıştı. İşte o anda olanı biteni anlayıp gözyaşları içerisinde birbirlerine sarılmışlardı değil mi? Çünkü o onun ambarına buğday götürüyor, o onun ambarına buğday götürüyorlardı kardeşini kollamak için. Evet, siz hadi bakalım burada yazın, bitirin. Bir sonraki sayfaya hızlıca gelin.
Evet sevgili gençler, geldik üçüncü etkinliğimize. Burada iki kardeşin kişisel özelliklerini karşılaştırmamız isteniyor. Parçayı okuduğumuz zaman her ikisi de sevgi dolu, şefkatli, adaletli değil mi arkadaşlar? Peki farklı yönleri var mı? Bakalım. Küçük kardeş bekardı değil mi? Saygılıydı, adaletliydi, sevgi doluydu. Çünkü abisini çok seviyordu. Peki büyük kardeş, o evlenmişti, evliydi, çocukları vardı. Koruyup kolluyordu küçük kardeşini. O da adaletli ve sevgi dolu. İşte kişisel özellikleri böyleydi değil mi her iki kardeşin? Şimdi dördüncü etkinliğimizi ana fikir ve metnin konusunu yazalım arkadaşlar. Şöyle ekranda görünsün hepsi. Peki metnin konusu neydi arkadaşlar? Babalarının ölümünden sonra iki kardeş arasında yaşanan olaylar. Konumuz buydu değil mi? Bu konuyu işlemişti Sevgi Çuvalı adlı parçamız. Peki Sevgi Çuvalı'nın ana fikri neydi? Babalarının ölümünden, kardeşlerin babalarının sözünden çıkmamaları, birbirlerine adaletli, saygılı ve sevgiyle davranmaları, anlayışlı olmalarıydı değil mi? Ana fikir de budur arkadaşlar. Evet, bu özellikleri ve konu ana fikri siz yazın. 5. etkinliğe doğru yavaş yavaş iniyorum ben. Siz durdurup yazıyorsunuz. 5. etkinliğe peşimden geliyorsunuz. 5. etkinlik şunu istiyor bizden arkadaşlar. Örnekleri inceleyerek siz de metinde mecaz anlamda kullanılan kelimeleri bulunuz. Burada kardeşi ise tamircidir cümlesinde tamirci gerçek anlamında kendisini onardığı için değil de teneffüs ve tesadüfen almış olduğu hava takınır. Takınır. Evet, cümlede burada ise hava mecaz anlamda kullanılmıştır. Ne diyor? Siz de mecaz anlamda kullanılan kelimeleri bulunuz. Ben iki tane yazdım. Siz de parçayı araştırın, bulabiliyorsanız başka bulun arkadaşlar. Mecaz anlamda kullanılan kelimeler tatlı dil, bu birinci kelimemiz. İkincisi ise ilk taş. Evet, ilk taşı koymak. Bu da mecaz anlamda kullanılmıştır arkadaşlar. İlk taşı koymak nedir? İlk adımı atmak anlamında, ilk hareketi yapmak anlamında kullanılmıştır. Tatlı dil de tabii ki şekerli bir dil değil, güzel konuşmak anlamında kullanılmıştır. Bunlar mecaz anlamdadır arkadaşlar. Evet, bu sayfayı da bitiriyoruz değil mi? 77'de bitti. Bir siz şöyle durdurayım, siz yazın. 78'i hazırlıyorum, siz de gelin. Hadi bakalım. Evet, geldik bir sonraki sayfamıza, 78. sayfa, 6. etkinlik arkadaşlar. Görseller metnin hangi bölümüyle ilgili? Görmüş olduğunuz görsel arkadaşlar, şimdi ya kapatmışım. Görsel nerede? Bir biçerin tarlayı biçmesi ve iki kardeşin tarlada görünmesiydi değil mi? O halde hangi bölümüyle ilgilidir metnin? Birinci görsel tarlada çalışmak ve mahsul elde etmek ile alakalıdır. İkinci görsel mahsulü ambara koymak, paylaşmak ve mutlu olmakla alakalıdır değil mi? İkinci görselde kardeşler yan yana durup gülümsüyorlardı. Birinci görselde biçer tarlayı biçiyor idi.
Evet, şimdi siz bunu yazın. Şimdi 7. etkinlikte şöyle bir şey diyor. 3 nokta işaretinin kullanım alanlarını örnekleriyle eşleştiriniz diyor arkadaşlar. Ben tabii ki sizler için bunu hızlıca eşleştirdim. Birincisi sevgili gençler şu şekilde. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna kullanılır. Evet, kimsin? Muammer. Burada tamamlanmamış değil mi anlam olarak? O halde 1 direkt burayla eşleşiyor arkadaşlar. 2. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konur. Evet, alıntılarda gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Hayat dostlarla güzel, neşeli, huzurlu, mutlu. Bakın diğerleri yazılmamış. Sadece neşeli yazılmış değil mi? Üçüncüsü ise karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplara konulur. Evet, şöyle yeterli olmayan kiracılarla ev sahiplerini anlaştılar. Neden barışmaları gerektiğini öyle güzel anlatır ki şaşarsınız. Evet. Anlaştılar burada neden barışmaları gerektiğini. Ne diyor arkadaşlar? Yeterli olmayan, eksik bırakılan. Evet, yeterli olmayan, eksik bırakılan bir cümle var burada. Onun yerine kullanılmış. O halde 1, 3, 2 şeklinde işaretleyeceğiz. Şimdi siz de 3 nokta işaretinin kullanım alanlarını gösteren cümleler yazınız. Ben 3 tane kısa cümle yazdım, işiniz kolaylaşsın diye. Öyle hızlı koştu ki nokta nokta nokta. Her şey birden oluverdi ve nokta nokta nokta. Sana uğurlar olsun. Orada kişinin ismini kullanmamışım. Nokta nokta nokta. Evet, siz de bu şekilde kısacık yazabilirsiniz arkadaşlar. Ödeviniz hızlı bitsin diye değil mi? Hadi bakalım yazın. Ben hazırlanmaya gidiyorum diğer sayfayı. Evet, geldik 8. etkinliğimize sevgili arkadaşlar. Bu etkinliğimizden bizden ne istiyor bakalım? Çevremizde yardımseverlikle yapılmış bir işi anlatınız. Evet, siz de çevrenizde yardıma muhtaç olan çok fazla insan vardır. Eminim onlara yardım ediyorsunuzdur. Evet, şöyle bir şey yazdım. Daha önce ben çocukken de bunu yapmıştım arkadaşlar. Onun için o aklıma geldi. Direkt bunu yazdım. Komşumuz olan yaşlı bir teyze her gün pazara ürünlerini satmaya götürürken ona yardım ediyor ve ürünlerini pazara kadar götürüyorum. Evet, bu aklıma geldi direkt, küçükken yaptığım bir şeydi. Bunu yazdım. Sizin de mutlaka böyle yardım ettiğiniz, yardıma muhtaç bir insan vardır arkadaşlar. İnsanlara yardım etmeniz için o insanların yaşlı olmasına gerek yok. Bir işlerinin bir ucunda tutarsanız, yardımcı olursanız o da sevinecektir. Sizi daha çok sevecektir. Siz de mutlu olursunuz. Geçelim 9. etkinliğe arkadaşlar. Burada Karşılaştırma, neden sonuç, benzetme gibi çıkarım cümleleri verilmişti. Çıkarımlarla ilgili soruları cevaplayınız arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı: Kadir Bey kiminle ve hangi özelliğiyle karşılaştırılmaktadır? Evet, burada Kadir Bey önceki tamircilerle karşılaştırılıyor değil mi arkadaşlar? Başarılı en usta tamircisidir diyor. En usta başarılı diyor ise burada bir başkasıyla karşılaştırma söz konusu. 2. Cümlelersinde insan ilişkileri tamir etmek neye benzetilmiştir? Evet, burada tıpkı çamaşır makinesi gibi arada insan ilişkilerini tahmin etmeye gerek vardır diyor. Burada tamir etmek neye benzetilmiştir? Cümlede insan ilişkileri makinelere benzetilmiştir değil mi? Çamaşır makineleri gibi diyor çünkü. Üçüncü cümlemiz, Kadir Bey'in herkesin hakkında olumlu düşünmesinin nedeni nedir diyor arkadaşlar. Her insanın içinde iyi bir özellik olduğunu bildiği için değil mi? Çünkü ne diyor? Herkes olumlu baktığında herkesin de kendisiyle ilgili olumlu düşündüğünü sanır diyor. Evet, o herkese olumlu bakıyor. Herkes de onun gibi olumlu düşündüğünü, baktığını düşünüyor. Onun için herkesin içinde iyi bir özellik olduğunu bildiği için. Evet, bu üç sorumuzu bu şekilde güzelce cevaplandırdık. 10. etkinliğimize bir göz atalım mı? Yazın çabuk, durdurup yazın. Evet, 10. etkinliğimizde kısa bir hikaye yaz. Olay, konu, kişi, yer ve zaman verilmiş arkadaşlar. Bunları kullanarak kısa bir ne diyor? Defterinize bir hikaye, kısa bir hikaye yazmanız isteniyor ve mecaz ve gerçek anlamda kullanınız ve bir başlık belirleyiniz diyor. Ben Kış Kazası adlı bir başlık koydum arkadaşlar. Kış Kazası. Neymiş bu kış kazası arkadaşlar? Olay Ayşe teyzenin ayağını kırması. Evet. Bir kış günüydü. Ayşe teyze bizim mahallede evde tek başına yaşamaya çalışan yaşlı ve hasta bir kadındır. Anne ve babası yıllar önce ölmüştür. Ayşe teyze sabah evinde bir ihtiyacını karşılamak için dışarı çıktı. Buz tutan yerden kayıp yere düştü ve ayağını kırdı. Ayşe teyze öyle bir bağırdı ki sesi bizim eve kadar geldi. Ayşe teyzenin sesini okuldan eve dönen bir çocuk ve ablası duydu. Hemen sesin geldiği yere doğru koştular. Ayşe teyzeyi yerden yatar halde ve ağlarken buldular. Hemen komşularından yardım istediler. Komşularının gelmesiyle Ayşe teyzenin hemen hastaneye götürülmesi sağlandı. Ayşe teyze tedavi oldu ve iyileşti. Şimdi her gün Ayşe teyzeyi ziyaret ediyoruz. Evet, güzel değil mi? Kış Kazası adını da Kış Kazası koydum. Siz farklı bir isimde, başlıkta kullanabilirsiniz. Evet, Ayşe teyzemizin hikayesi böyle. Siz durdurun bakalım. Biraz uzun sürecek bunu yazmanız. Yazın. Ben son sayfayı hazırlıyorum sizler için.
Evet, geldik 11. etkinliğe sevgili arkadaşlar. Atasözlerini kendi yazı stilinize göre yazınız. Evet, son sayfa. Abone olup yorum yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve WhatsApp grubunda paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bu videonun altında ayrıca tüm 4. sınıfların tüm kitap çözümleri ve tüm yazılı soruları, etkinlikler ve deneme sınavları var. Lütfen onlara hepsine göz atın. Ne diyor burada arkadaşlar? Atasözlerini kendi stilinize göre, yazı stili, yani kendi el yazınıza göre en güzel el yazınızla şuralara yazmanız isteniyor. İyilik eden iyilik bulur yazdım. Tabii ben el yazısı ile yazamıyorum. Klavyeyle, bilgisayarla yazmak zorunda kaldım. Ağaç yaprağıyla gürler. Onu da yazalım mı arkadaşlar? Evet, ağaç yaprağıyla gürler değil mi? Burada atasözleri var. Bunları el yazınızla her satıra bir cümleyi yazmanız isteniyor arkadaşlar. Hemen ağaç yaprağıyla gürler. Onu da yazdık. Siz baca eğri de olsa duman doğru çıkar. Bin bilsen de bir bilene danış. İyi dost kara günde belli olur. Bunları da şöyle aşağıya doğru yazın diyor arkadaşlar. Evet. Şimdi tüm sayfaları tek video halinde de göstereceğim arkadaşlar. Tek video halinde sizlere sunacağım. İsteyen tek tek sayfaları izler, isterse bütün sayfaları bir defada izler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.